Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir bluz başlangıcı yapacağız ve birinci bölümü size ayrı, ikinci bölümü ayrı sunmaya karar verdim. Ve elimde şöyle rengarenk gördüğünüz gibi bir ip var. Baya baya güzel renkleri olan bir ip. Ama benim için fazlaca renkli bir ip olduğu için arka, kollar, yaka ve etek ucunu beyaz, sadece önde kalan bölümünü de bu renklerle yapmaya karar verdim. Üstelik önde kalan bölümünü de Afgan işi veya Tunus işi denen bu örgü tekniğiyle yapmaya karar verdim. Örgü tekniğim için ne lazım bana diyorsanız bir adet 3,5 numara Tunus tığına ihtiyacınız var ve bir tane de 4 numara tığa ihtiyacınız var. Tığımızı sadece başlangıçta zincir atmak için kullanacağız. Zincirimizi önce atıyoruz. Daha sonra ilmeklerimizle bu tığımıza geçiyoruz ve böylece tek bir şiş ile hem ilmek dizip hem de tığ şeklinde örerek hem şiş hem tığ şeklinde kullanarak bu güzel örgüyü yapıyoruz. Şimdi başlangıç koyu renge denk geldiği için de ben daha sonradan küçük bir parça açık renkte size bu örgüyü anlattım. Onu da başlangıca koydum ki Tunus tığı ile ilgili ilk kez bu nasıl örülür diye merak edenlere de bir destek olsun amacıyla yaptım bunu. Belki daha sonra vaktim olursa minik bir video olarak da ayrı şekilde koyabilirim. Şimdi bunu bütün halde koyduğumda çok uzun olacağı için böyle karar verdim. İkinci bölüm henüz arkayı bitirmedim. Arka biter bitmez gelecek. Ben kendimi sürekli örgü örerek zorladığım için sağlık problemlerim oluştu. Vücudumda omurilik, boynum ve sinirlerimde. O yüzden rahatlatmak adına ben spora başladım. Haftada 2 spora gideceğim ve bu yüzden de hem zamana hem de sağlığa ihtiyacım var. Birazcık ara ara yapmaya karar verdim videolarımı. Biliyorsunuz yaklaşık 1,5 yıldır aralıksız çılgınlar gibi örgü örüyorum. Cumartesi günü ikinci bölüm gelecek. Baştan sona her şeyini anlattığım bir arka, kollar, etek ucu ve yaka olacak. Ben diğer taraflarını yaparım diyorsanız da bu bölümü seyrederek de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim efendim bu güzelliği nasıl yaptığımız kısmına. Keyifli seyirler. Bluzumda kullandığım ip yer yer koyu renk olduğu için size kullanmış olduğum Tunus işini küçük bir parçada anlatmak istiyorum.
Şöyle 4 numara tığımla önce bir zincir çektim. Daha sonra 3,5 numara tunus tığına geçtim. Şöyle her aldığım ilmeği baş parmağımla tutarak, şu kameradan da kontrol etmek istiyorum. Yandaki zincirdeyim, tutuyorum. Yandaki zincirdeyim, tutuyorum. Yandaki zincirdeyim, tutuyorum. Tutma nedenim 7-8 milime kadar uzatmış olduğum ilmeğin aynı boyutta kalmasını sağlamak. Yoksa tutmazsam kayıp gidebiliyor. Özellikle şu an örmüş olduğum ip de birazcık böyle kayganca bir ip ve ince de bir ip olduğu için 3,5 numaraya göre tutmam güzel olacak. Şöyle sanırım bir 10-12 ilmeği geçtim. Sona kadar geldim. Sondaki ilmeğimi de aynı uzunlukta uzattıktan sonra bir zincir çekerek başlıyorum. Soldaki iki parmağımla bunu tutarken tunus tığımı da şu tutma noktasından tutuyorum ve çengeliyle yavaş yavaş her ilmeği çekiyorum. İkişer ikişer örüyorum. Bazen 3 gelebiliyor, ona dikkat edin. İlk başlangıç çok önemli. Şöyle bir görüntümüz var birinci sıramızda. Şimdi bu tunus işinin bir sürü çeşidi var. Ben size en kolaylarından birini anlatacağım. Burada yine ipimi baş parmağımla tutuyorum. Yine bir 7-8 milim uzattım. Yine tutuyorum. Şurada şu ipim, üstte kalan ipim, şöyle görüyorsunuz. Tığımla giriyorum. Yan bir şekilde öne doğru çıkıyorum. Sağdan girip soldan çıktım. Arkaya asla geçmedim ve ilmek alıyorum ipimden. Tutuyorum. Ve şöyle görüyorsunuz. Aradan da alttaki bölüm gözüküyor. Şunu yapmıyorum. Yani şunu şöyle alıp içten geçirmiyorum. O zaman başka bir örnek oluyor. Şuradan giriyorum.
Sağdan sola doğru tığımı geçirdim ve ipimi aldım. Sağdan sola tığımı geçirdim, ipimi aldım. Biz ipimizi aldıktan sonra şu da şöyle uzuyor ve oradan güzel bir şekli oluyor. Böyle hepsini aldıktan sonra hepsini de tutuyorum, farkındaysanız parmağımla birazcık uzatıp tutuyorum. İlk başlarda bu yavaş olabilir, hiç merak etmeyin. Sona kadar geldim. Hepsini şöyle bir düzeltiyorum. En sondakini de ayarladım ve en sondakini bir kere tek başına örüyorum. Eğer bunu yapmazsam kenarı hep eğri olur, içe doğru eksile eksile gider. Daha sonra ikişer ikişer ilmeklerimi öre öre yine sona doğru gideceğim. Devam ediyorum. İkişer ikişer örüyorum. Bu çok zevkli bir örgü. Birçok şey yapabilirsiniz. Bebek kıyafetleri, büyüklere kıyafetler, battaniyeler. Yani aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz. Bir sürü de çeşidi var. Bu Tunus tığlarının da bir sürü kalınlı inceli bir sürü çeşidi var. İstediğiniz gibi her yerde değerlendirebilirsiniz. Yine 3. sıraya geçtim. Aynı işlemi yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi baş parmağımı da son almış olduğum, uzatmış olduğum ilmeğin üzerinden ayırmıyorum. Ta ki yeni bir ilmek alıp uzatana kadar. Bunu böyle ayrı göstermek istedim. Çünkü öbüründe yaklaşık 100 ilmek var. Onun bir sırasını gidip gelmem demek bayağı bir zaman. Ve açıklı koyulu, bu biraz daha açık olduğu için daha güzel gözükecek. Sadece ipi daha önce göstermiş olduğum bir örneği söktüğüm için birazcık kıvrık ama o da problem değil diye düşünüyorum. Şöyle yine en baştakini tek, diğer geri kalanların hepsini ikişer ikişer öre öre tığımı ilmeklerle doldurmuştum. Yeniden boşaltıyorum. Sondaki kalana kadar daima boşaltıyorum ve şu şekilde bir örgümüz oluyor. Şuradan da göstereyim size. Ben bunu da çekmeye çalıştım ama başlangıç mora denk geldi. Pek gözükür mü gözükmez mi emin olamadığım için bununla da bir göstermek istedim. Sadece neydi? İlmeğimizi tutuyorduk. Yeni bir ilmeğimizi alıp uzatıyorduk birazcık ve sondaki ilmeği daima tekken örüyorduk. Bunların hepsine dikkat ettiğinizde böyle güzel tatlı bir tunus işiniz olur.
Bluzuma 100 tane zincir çekerek başlıyorum. Tunus işi yapacağız. Şansıma da mor geldi ama daha sonra ben size yine minik bir parçayla nasıl başladığımı hiç merak etmeyin anlatacağım. Böyle bol bol zincirler atıyorum. Ve daha sonra da 3,5 numara Tunus tığımla birazcık bu ip için kalın geliyor ama ben seviyorum dokusunu yaz için. Bir de üzerine buhar vurdum muydu? <laughs> Süper bir inceliğe ulaşıyor. Yazın bu günlerinde penyenin bile bizi zorladığı günlerde daha kalınını zaten çekemeyiz diye düşünüyorum. Bu da gündüz pek giyilmez. Şu an ben 41 dereceli bir yerdeyim. Nem de var sağ olsun. Hava çok güzel. Yani tadından yenmeyen bir sıcaklıktayım. O yüzden bunu anca ne zaman giyebilirim ben diye düşünüyorum. Bunu sonbahara yakın ya da böyle esintili bir yazlık yere gidersem giyebilirim. Evet, şimdi devam ediyorum ama güzel olacak. Çok güzel bir ip var şu an elimde. Bu iple size daha önce hiçbir şey göstermedim. Morlar, sarılar, yeşiller, pembeler var. Ve umarım istediğim kadar da olur. Hemen bir sayıyorum zincirlerimi, konuşurken kaçırdım, geliyorum. Şimdi burada tığıma 100 tane zincir çektikten sonra ilk ilmeğimi birazcık uzatarak yandaki zincirime geçiyorum. Ve yine onu da 7-8 milim uzattıktan sonra bir yandakine geçiyorum. Bir yandakine geçiyorum. Bir yandakine geçiyorum. Hepsini diziyorum. Ve sonra baştakini tek, diğerlerini çifter çifter alarak ilmekleri sonda bir ilmek kalana kadar hepsini örüyorum. Tunus tığ ile ilgili de daha önce kanalımda bilgi vermiştim. Şöyle normal bir şiş ebatında, uzunluğunda olan şu orta bölümünde şuradaki çengeli rahatça hareket ettirmemize yarayan bir tutma bölümü var ve çengeliyle de ipimizi çok güzel çekebiliyoruz. Mesela şuradan hemen ben yarı yoldan başlayayım size. Şöyle buradan tutuyorum. Şöyle bir tane alıyorum en başta. Devam ediyorum, örüyorum. Çifter çifter. Yani şuradaki şu tutuşun olması bizim şuradaki çengeli çok güzel kıvrak kıvrak hareket ettirip örmemize destek veriyor. Aslında bu hem şiş hem tığ gibi bir şey. Tunus tığı diyenler de var, Afgan tığı diyenler de var. Artık hangisini tercih ediyorsunuz? Yani ben bu 100 ilmeği bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra da şu işlemi yaparak, morda pek gözükmüyor. Şu an kameradan da bakıyorum. Pek hoşuma gitmedi. Ben size bunu biraz öreyim, anlatayım. Başa açık renk bir iple, yine aynı cins bir iple anlatarak koymayı planlıyorum.
Ve gördüğünüz gibi sağdan sola doğru tığımı geçiriyorum üstten ve birazcık uzatıp tutuyorum. Geçiriyorum, uzatıp tutuyorum. Sağdan sola tığımı yan bir şekilde üstten geçirdim, arkaya geçirmeden 7-8 milim yapıp uzattım, uzattım ve böyle böyle her bir ilmeğin bir kenarını alarak yaptıktan sonra sona geliyorum. Sondakini bir tane örüyorum. En sondakini, daha sonra kalanların hepsini ikişer ikişer öre öre tığımda bir tane ilmek kalana kadar devam ediyorum ve bu örgü bitene kadar hep aynı şekilde öreceğim. Tek bir tığ, şişimi önce ilmeklerle doldurup daha sonra da ilmekler bir tane kalana kadar devam edeceğim. Şöyle bir görüntümüz var. Hiç merak etmeyin, yeniden anlatacağım bu kısmı. Şimdi ben 100 ilmeği örüyorum. Yakanın ayrım noktasına kadar geldikten sonra da tüm detayları anlatıyor olacağım. O noktada buluşalım. 3,5 numara Tunus tığı ile yaptığım 100 ilmekle başladım. 50 santim olan bluzumun ön kısmını hemen şurada ölçmek istiyorum. 34-35 santim yüksekliğine geldiğinde tam ortasından işaretledim. 25 santime denk gelen bölümden işaretledim. Bunun birazcık da ütü buharıyla açılacağını bildiğim için de özellikle böyle tutuyorum. Şimdi burada V yaka yapacağız. O yüzden yarısına kadar yine Tunus işi şeklinde tığıma dizdim ve yine örerek geriye doğru gideceğiz. Her seferinde ilmek, burada birazcık şeyi çıkarttım ben, ipimi çıkarttım. Her seferinde yakamızın ön kısmından ilmek keseceğim. Kol kısmı dümdüz çıkacak. O yüzden burada ilmeğimizi nasıl keseceğimi anlatmak istiyorum. Şimdi normalde biz düz çıksın istediğimizde şu hareketi yapıyorduk. Baştakini tek başına örüyorduk. Daha sonra içinden çıkan ilmeğimizi de diğer ilmek ile örüp daha sonra da ikişer ikişer devam ediyorduk. Ama burada V yaka keseceğimiz için hemen şöyle bir ilmeklerimi düzeltiyorum ve başlıyorum iki ilmeği aynı anda almaya. Daha sonra da hep 2 2 şeklinde gidiyorum. Bunu ne kadar devam ettireceğim? Yaka açıklığım istediğim ölçüye gelene kadar devam ettireceğim. Size de santim bilgisi veriyor olacağım.
O noktada buluşalım. Hemen şöyle de yayarak göstermek istiyorum. Hemen ilk ilmekten bile gördüğünüz gibi hafif bir yana doğru eksilme oluyor. Eksiltmelerimi yapa yapa V yakamı istediğim noktaya kadar getirdim ve hemen şurada bitirdiğim noktaya yine işaret alarak kendime bir iz bırakıyorum. Bu benim buradan sonra düz öreceğimi anlatıyor. Peki bu bizim sol omuzda işimiz bitti mi? Hayır. Bir miktar düz ördükten sonra da omuzda şöyle kesintiler yaparak tığımı şöyle yaklaştırayım ben size. Omuzda bir müddet sonra bir işaret daha alacağım ve oradan sonra da omuz için kesmeler yaparak yavaş yavaş omzu şu hale getirmeye çalışacağım. Ki omzumuzda daha güzel bir oturuş olsun. Kolumuz havada durmasın. Buraya bir de lastik yaptığımızda veya tığlama yaptığımızda gereksiz bir görüntü olmasın diye o noktaya geldiğimde de yine işaretim ve ben karşınızda olacağım. Hemen bu işaretimden yukarıya dümdüz çıktım. Kaç santim çıktığımızı da beraber ölçelim. Doğru taraftan ölçelim. Şöyle bir 5,5, şöyle bir düzeltiyorum. 6 santime yakın, 5,5 santim diyelim. Ördükten sonra her iki tarafa yine işaretler aldım. Burası ve burası aynı sıradan alınmış işaretler. Şimdi de buradaki kesme işlemlerine başlayacağım. Yakaya doğru omuzdan yavaş yavaş bir kesim yapacağız beraberce. Hemen göstermek istiyorum. Şu ipimi bir arkaya atayım. Şu yandaki ilmeğimi alıyorum. İkisini bir alıp sık iğne yapar gibi kestim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Diğerlerini normal bir şekilde öreceğim. Sona kadar gidiyorum. Sona kadar geldiğim, kestiğim noktayı görüyorsunuz ve aynı şekilde dümdüz bu kısım dümdüz devam edecek. Baştakini tek örüyorum. Sonra çifter çifter sona kadar gidiyorum.
Sona geldiğimde son 3 ilmeği aynı anda alıyorum ve birinci kesmemi sağlamış oluyorum. Şöyle dimdik bir kesinti olmasın diye bunu böyle yaptım. Ve burada bir, ikinciyi atlıyorum, üçüncüye yine sık iğne yaparak devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5. Ve yine aynı işlemi yaparak burada şu verevliği sağlayarak burayı dümdüz çıkarken burayı da böyle üçgen şekilde, yan bir şekilde, eğri bir şekilde çıkacağım. Bitince buluşacağız. Kesintimizi görüyorsunuz. Aynı yerden işaretler almıştım. 5 5 5 kestim ve burada sıfırladım. Buradaki bölümü fark ettiniz. Yani şuradan itibaren şöyle küçük bir üçgenimiz olduğumuzda daha güzel bir şekilde omzumuzu sarıp sarmalayacak. Ve artık burada ipimi kesiyorum. Ve bu ipi tekrar ön ortasından bağlayarak aynı işlemleri bu sefer bluzumun sağ omuz kısmında, sağ yakasında yapacağım. Şu ince tığımla hemen bağlayayım. Buradan ipler de geldi. Şuradaki yeşilin de renginin güzelliği. Bu sene çok var biliyorsunuz. Modayı takip edenler de bu güzel mint yeşili, su yeşili ve tereyağı sarısı bu sene çok var. Sevenler, moda sevenler bunu biliyordur zaten. Bilmeyenlere duyurulur. Şimdi buradan tekrar ben ilmeklerimi dizeceğim tunus tığıma ve daha sonra git gel şeklinde buradaki kesintilerimi yapıp yine aynı şekilde omzu bir müddet ördükten sonra yine o minicik omuz detayını yaptıktan sonra öndeki işlemimiz bitecek. Bluzumun ön ortasından tekrar ipimi şişime dizerek bu tarafa kadar geldim. Daha sonra örerek yine bluzumun ortasındayım. Ön ortasına geldim. Burada kesme işlemimizi yine yapacağız. Ben şöyle yapmaya karar verdim. Şu an gördüğünüz gibi son 3 tane ilmeğim var. Örüyorum. Son 2 ilmeğim kaldı. Burada da az önce örmüş olduğum ilmeğim var. Tığımdaki 3 ilmeği aynı anda örerek buradaki kesmemi gerçekleştiriyorum. Üst sıraya çıkarken yine burada bir tane zincir yapacağım. Ve sonra Şuradaki 1, 2 değil, 3. ilmeğimin içerisinden çıkarıyorum ve devam ediyorum. Yine kol ağzına kadar örüyorum ve dönüşte yine iki tanesini keseceğim ve böylece V1 yakamız olacak. Görüyorsunuz daha birinci sıradan açıklığımız oluşmaya başladı. Aynı santimde aynı sırada kesintilerimi yapıp daha sonra aynı santimde düz ördükten sonra da omuz detayını da yaptıktan sonra öndeki bu tunus işi yapmış olduğumuz bölümdeki işlemlerimiz bitecek. Diğer detaylarla buluşacağız. Sağ taraftayım ve aynı işaretleri görüyorsunuz. Şuradan itibaren eksiltmelerimi yaptım. Şuradan itibaren dümdüz ördüm ve bu iki işaretten itibaren de kesmelere başladım. Buradaki kesmemin biraz farklı bir şekli olacak. O yüzden şu an buradayım. Hemen nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Yine beşer beşer kesiyorum. Ama ters yönden kestiğim için birazcık farklılık var. Koyu renkte denk geldi buraya. Umarım güzel görünecek diye düşünüyorum. Şöyle iyice de yaklaştırayım. Burada 5 5 kestim. Şimdi yine 5 keseceğim. Şöyle ikisini bir alıyorum ama biraz küçültüyorum. Sonra devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 kesintimi yaptım. Sonra buradan yine normal bollukta örmeye başlıyorum. Ve tekrar 5 tane kalana kadar ilmeklerimi yine diziyorum. Şuradan bir sayayım. 2, 4, 5. Buradan itibaren şöyle görüyorsunuz. Hemen bıraktığımda da en sondaki ilmeklerimi minik minik kesmeye başladığım için şuradaki aynı eğriliği vermeye çalıştım. Şimdi yine aynı noktaya geldim. Sondaki ilmeğimi birazcık küçültüyorum. Bu ikisini alıyorum. 1, 2, 3 tanesini birazcık minik minik keserken geri kalanları normal şekilde kesmeye başlıyorum.
Ve son olarak tekrar burayı da artık bitireceğim keserek. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir saymak istiyorum şuradan. Tamam. Sondaki ilmeğimi yine küçültüyorum birazcık. Uca doğru daha büyük yapmaya çalışıyorum. Ve burada artık zincirimi iyice sıkılaştırıp kesiyorum. Böylece sağ tarafta bitmiş oldu. Şöyle bir açıp göstereyim size. Buradaki kesmelerimi farklı yapmamdaki amaç şu eğimi verebilmekti. Her ikisine de aynı eşitlikte eğimi verdim. İşaretlerimi hala çıkartmıyorum. Yaka ve kolları dizerken özellikle yakada bunlar bana lazım olacak. O noktaya kadar siz de çıkartmayın. Şöyle görüyorsunuz, şuradan itibaren göstereyim. Genişçe bir V yakam oldu ve detaylarda buluşacağız.
Bluzumuzun ikinci bölümünde buluşmak üzere. Kanalıma katılıp beni destekler ve abone olursanız, yorumlarınızla da bana yol gösterirseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.